Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bugünden itibaren hayvanları artık yemden kestik. Yani hiçbir şey vermiyoruz artık. Zaten etrafta hayvanların doyabilecek şekilde otlar çıkmaya başladı. Süt verimlerinde de gitgide artış oluyor. Yani azalma yok. Azalma olmadığından dolayı, devamlı arttığından dolayı da hayvanların meradan iyi faydalandığını anlıyoruz. Zaten verdiğimizin yarısından fazlasını yemiyorlardı. Biz de tamamen kesmiş bulunduk. Bakalım ne zaman tekrardan yemlemeye girecekler. İnşallah uzun bir süre daha içeri almayız. Bu sene maliyetler bayağı arttı arkadaşlar. Maliyet hesabında bir sonraki videolarda paylaşacağım. Bu sene ne kadar masraf çıkmış. 18 tane hayvan. Yeni doğmuş buzağları saymazsak. Sadece şu an yeni doğmuş buzağlara yem veriyoruz. Herhangi bir ineklere ya da geçen senenin buzağlarına vermiyoruz. Zaten oldukça iyi otlar var etrafta. Bugün ormana doğru geldim. Ormanın aşağı tarafı, bu taraf biraz daha açıklık arazi. Yarı orman yarı açıklık arazi. Gitgide göreceğiz. Bu tarafta su oldukça iyi. Hem dereden akıyor hem çeşmelerden akıyor. Bu da hayvan için susuzluk açısından çok iyi. Yani hayvan istediği gibi su içebiliyor. İnşallah uzun süre çeşmeler akar diyelim. Bereketli bir yıl olur bu sene için. Başlayalım bakalım. Hayvanlar da yavaştan toplanmaya başladı. Aşağı doğru iniyoruz yavaştan.
Su çok güzel akıyor arkadaşlar. Arkadaşlar buzağları ararken bir anda karşıma yılan çıktı. Yılanlar demek ki çıkmaya başlamış. Bakın. Şu an çok büyük bir yılan değil. Normal yani daha yavru galiba. Kıvrılmış duruyor. Az daha üzerine basıyordum. Ormanda yürürken dikkat etmeliyiz. Yoksa yanlışlıkla bassak sokabilir. En tehlikeli zaten ormanda bir numaralı yılan. Ağaçta olabiliyor, yerde olabiliyor. Farkına varamıyoruz bazen. Ama bu zararsıza benzemiyor. Bundan dolayı ellemeyeceğim. Büyük olsaydı büyük ihtimal saldırırdı. Çünkü dibine kadar geldim. Sopayı şey yapsam gider mi? Bakın hareketsiz bir şekilde duruyor. Her şeyi ellemeyelim şimdi. Saldırır maldırır hiç belli olmaz. Görüşürüz bakalım. Yılancık. Beni şu an çok dikkatli bir şekilde gözlüyor. Acaba bir şey yapacak mı diye. Köpekleri de uzaklaştırayım. Sokar mukar. Maazallah.
Arkadaşlar etraf çok güzel yeşillenmiş. Yemyeşil. Kokusu bile hissediliyor yani. Hayvanlar mükemmel yiyor.
Yavaştan eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gün bitiyor. Evet arkadaşlar, gün sonu buldu. Gün bitti. Artık eve gitme vakti. Hayvanları birazdan toplayıp eve doğru süreceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.